İzmir'in Sayfiye ilçesi Urla yaz aylarını bir hayli hareketli geçiriyor. Tarihi kentin peyzaj planlama ve tasarım sunumları eski tamirhane binasında gerçekleştirilirken aynı akşam belediye korosunun Zeytinalanı'nda verdiği Kına Gecesi ve Sıra Gecesi temalı konseri izleyenlere Anadolu'nun farklı kültürlerini yaşattı.
Urla Belediyesi ile Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümünün işbirliği halinde yürüttüğü Urla'ya yönelik peyzaj planlama ve tasarım sunumları eski tamirhane binasında gerçekleşti. Öğrencilerin bir yıl içerisinde hazırladıkları projelerin sunumlarına katılan Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar, emek veren öğrencilere teşekkür etti. Aynı akşam Urla Belediyesi Ramazan konserlerine bir yenisini daha ekledi. Türk Halk Müziği Korosu'nun Urla'nın Zeytinalanı mahallesinde verdiği konsere ilgi büyük oldu. Kına ve Sıra Gecesi temalı konser izleyenlere Anadolu'nun farklı kültürlerini yaşattı. Belediye Başkanı Sibel Uyar, izleyicilere eğlenmek için merkezine gelmenize gerek kalmayacak. Sizlere keyifli akşamlar yaşatmak için bundan böyle bizler mahallelerinize konuk olacağız diye konuştu.